Evet, herkese merhaba. Şimdi K D L T E dört G Pro isimli tweak var. Ona bakıyoruz. Ee, ne işe yarıyor ondan bahsedeyim. Gördüğünüz gibi üstte L T E yazıyor şu anda. Ki Wi-Fi'ye bağlı cihazım. Şuradan gördüğünüz gibi Wi-Fi'ye bağlı. Bunu nasıl yapıyoruz? Şimdi uygulamanın ayarlarına girmemiz gerekiyor. Buradan Wi-Fi'nin olduğu kısımda burada Wi-Fi bağlandığı zaman ne yazsın demek istiyor. üç G, dört G, L T E ya da normal Wi-Fi olarak seçebiliyorsunuz. üç G'de dört G olarak, yani dört G yazısını göstertirebiliyorsunuz. dört G zaten ülkede olmadığı için onu geçiyoruz. Ee, mesela şuradan mesela değiştirelim bunu, dört G yapalım. Gördüğünüz gibi dört G oldu. Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Şu kısma tıklayarak, e, bölüm bir, şu kısma tıklayarak bölüm ikiyi izleyebilirsiniz.